Açılış derken.
Evet, herkese merhabalar. Bugün Sarıyer'e geldik. Serdar abi zıpkınıyla geldi. Hadi Serdar abi sen in buradan. Ben diğer yerden oltayla geleceğim. Bana midye çıkarabilir misin acaba?
Bakalım varsa çıkaracağız inşallah.
Hadi bakalım, şimdilik böyle başladık.
Girelim. Girelim bakalım.
Sen buradan şöyle sağ tarafa doğru mu gideceksin?
Aynen.
Ne diyorsun peki abi? Plan ne? Sen sağa doğru gideceksin. Ben de oltayla şeye mi, kafelerin oraya mı ineyim?
Direkt oradan da girebiliriz de.
Kafelerin oradan giriş yeri var mı?
Ben oradan atlarım direkt.
Atlarım diyorsun. Ne diyor? Ne yapalım? Bir karar ver bakalım. Burası bayağı sığ. Benim için uygun değil. Oltayla bir şey atamam.
Ben buradan gireyim, oradan çıkarım olmazsa.
Tamam, ben de oraya karşılarım seni ama burada eşya bırakacak mısın?
Bırakacağım, arabayı alırsın.
Ha, ben alır mıyım? Tamam, ben alayım. Tamam. Devam edelim o zaman abi.
Ama su bulanık gibi duruyor baksana.
Evet. Evet Serdar abi, ne diyorsun şu an hava için? Deniz biraz dalgalı mı? Beklediğimizden biraz daha dalgalı sanki.
Evet, dün baktığımızda daha sakin gösteriyor. Deniz dalgalı ama bir iki saat sonra belki rüzgarın yönü değişir, durulur, belli olmaz.
Şimdi sen buradan gireceksin. Ben de şöyle şu uca doğru gideceğim değil mi? Arkayı dolanacağım.
Aynen.
Sen de o bölgede takılacaksın.
Ben o tepeden patika yol, patika yol var galiba orada.
Ben şöyle patika yoldan şuraya doğru gideceğim. Sen de o tarafta takılacaksın.
Bayağı, baksana bayağı dalgalı.
Hani rüzgarın hızı çok düşüktü normalde.
Normalde düştü, ben gece de baktım öyleydi. Sonradan bozdu bilmiyorum.
Bakacağın şey varsa telefon var bende işte. Bununla bakabilirsin.
Geldik, yapacak bir şey yok, gideceğiz.
Evet Serdar abi. Bulabilirsen midye mi bakacaksın?
Evet. Şimdi sana bir avlanmak için midye bakacağız.
Zıpkınım bende abi.
Bakalım bugünkü kısmetimizde ne var.
Bakalım, bugün ümitlisin değil mi? Yani normalde rüzgarın hızı falan çok iyiydi değil mi bugün?
Ya çok iyiydi. Burada öyle çıkmadı. Artık neyden bilmiyorum. Bakacağız. Senin için aklım bilmiyoruz.
Hadi abi bakalım. Ya yine de şey ise zorlama abi. Bir üç saat falan kalacak mısın tahmini?
üç dört saat kalırım tabii. Mera var. Oraya gitmem zaten bayağı bir sürer.
Yani şu an yedi gibi saat.
ona doğru çıkacaksın herhalde. on, on on biri bulacak mı?
on, on biri bulur. Bulur aynen.
Sıkılmıyor musun abi dört saat ya?
He?
<laughs>
Biraz suyun içine bir girsen sıkılmıyorsun ya. Nasıl geçiyor zaman anlamıyorsun.
Evet abi.
Böyle buradan bak şuna başlıyorum. Hatta ben zıpkın alayım Fatih. Belki de şey yok burada, midye yok bilmiyorum.
Ha, midye yoksa direkt zıpkınla devam mı edeceksin?
Aynen.
Bende de kokulu yemler var da onlar iş yapmaz ya. Canlı yem gibi olmuyor.
Ver bakalım abi.
Al abi. Herkese tekrar merhabalar. Ben şimdi sığ yerden Serdar abi girdikten sonra ben köprünün o tarafa doğru, sağ tarafa doğru dolandım. O da birazdan şu kısımlarda gözükecek. Yani en son o girdiği yerde bir keşif yapıyordu. Ben de buradayım ama bana midye çıkaramadı. Bende de kokulu yemler vardı. Onlarla bir şeyler deneyeceğim. Devam ediyoruz. Evet, elimde canlı yemim yok. Şöyle kokulu yemlerim vardı. Bu işte daha çok L R F için tasarlanan bir yem ama bunu deneyeceğim. Şöyle bir yüzlük kurşun çıkardım. Şöyle çift kanca yapacağım. Bilmiyorum yani elimde yem olmadığı için böyle bir deneme yapacağım. Serdar abi de şu an gözükmüyor. Bilmiyorum, belki şuralardan çıkarsa, şu an göremiyorum ama çıkarsa belki midye atabilir bana doğru buradan. Onunla da öyle konuşmuştuk. Bu, bu kısımdan çıkacak. Çıktığında bakalım. Şöyle kokulu yemlerimi kancaya geçirdim. Çift kanca. Şöyle yüzlük kurşunum da burada. Bunu böyle bir ileriye doğru sallayacağım. Şöyle açığa doğru.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Ne oldu? Var mı bir şey? Var mı bir şey abi? Aa, arkada bir tane vurmuşsun. Bir şey görünüyor sanki. Bir tane eşkina mı var? Bir tane eşkina mı vurdun? Abi iki parça bir şey vurmuşsun işte. İstersen ver onları ağırlık yapıyorsa.
Mırmır var, karagöz.
Kara gözle mırmır mı? Abi ver istiyorsan ağırlık yapıyorsa. Ağırlık yapıyorsa ver istersen.
Su var mı senin senin?
İçme suyu mu?
Yok, su koydun mu?
Koyarım hemen şuradan. Kovayla salayım mı sana? Dur kovayı salayım sana. Bekle abi. Getir getir abi. Midyelerime kavuştum ya. Bir yem yapıp atamadık. Abi gelsene ya bir adım daha. Gelemez misin? Kova gidecek bu abi. Abi şeyin içine at istersen. Harikasın. Şu şeyle de bir temizleyebilir misin şunu ya? Şu. Atayım sana da.
Ne o?
Neyse tamam. Şöyle bir su dolduralım.
Bir tane daha mırmır buldum. Alamadım ya.
Niye?
Yırttı. Orada güzel balık vardı, kayboldu sonra ya.
Ne var? O abi niye çıktı?
Onu hiç görmedim. Onda balık yok tabii.
Yok, daha yeni girdi. Onda balık yoktur. Ver abi.
Karagöz.
O abi de diyor ki dalgalı su bizim işimize gelir diyor.
Dalgalı su da vardı, şimdi yok. Ama buraya gelene kadar öldüm. Direkt gelip buradan girmek lazım yani.
Değil mi?
Tabii.
Vallahi çok rahat giriliyor biliyor musun?
Öbür taraftan buraya gelene kadar dalgalar hep dövdü beni.
Hem şöyle verdiğim balıkların ismini söyle abi bilmeyenler için de. Şöyle kovamızı atalım. Bana midye de çıkardı. Onları da ben şimdi yem yapacağım.
Bu karagöz.
Kara gözümüz geldi. Şöyle bir tane. Mırmırım fena değilmiş ha.
Mırmır, iri mırmır vardı. Ufak diye atmadım. Büyükleri yanaşsın diye. Onlar da yanaşmadı. Bir de dalgada durmak zor. Suyun altında bile kuvvetli burası. Karadeniz ya, dalgası iyi. Karagöz.
Kara gözümüz.
Bu da mırmır.
Mırmırımız geliyor, mırmır. Sağ olsun yine gırgırlar her yeri kapatmış. Bir, bir saat daha dalacaksın herhalde değil mi?
Ama o tarafa gideceğim şimdi.
Serdar abi çok şey zorlama kendini. Eşkina yuvasına mı gideceksin?
Evet, buraya gitmem lazım.
Şeyse dalga çok şey yapıyorsa gel ya, sıkıntı yok.
Orada da balık olur.
Ya şu midyeleri bana erken bulamadın ya. Ben baksana kokulu yem denedim, hiçbir şey olmadı. Evet, mırmırımız da geldi. Şöyle. Hadi Serdar abi rast gelsin sana. Görüşürüz. Ben de çıkıyorum, yem hazırlayacağım.
Başka şey yok ki ben.
Şöyle zıpkını da böyle koyalım.
Su var mı bunda, doldurayım mı?
Var, biraz daha doldurabilir. Evet, Ser- evet Serdar abi tekrar gidiyor ileriye doğru. Şöyle köprünün ayağına doğru gidecekmiş. Ben de oltamı şimdi toplayacağım. Biliyorsunuz canlı yemim yoktu. Sağ olsun Serdar abi biraz midye çıkardı bana. Şöyle şunları yem yapacağım. Tekrar dibe doğru yatıracağım. Yüzlü kurşunla ileriye doğru şu, şu kısma doğru yatıracağım.
Şimdi topluyorum ben de oltamı. Evet, midyelerin içinden çıkan etleri şöyle kancalarıma taktım. Bu arada ince misinayla bu etleri, midyenin içinden çıkan etleri e, bu şekilde güzelce sıkıca bağladım. Çabuk kurtulmasın diye. Şimdi atışımı yapacağım. Bakalım neler gelecek. Attığım gibi vuruş almaya başladım. Evet, bakın görüyor musunuz? Vuruşlar gelmeye başladı. Harika. Tabii her zaman canlı yem çok iyi. Bakın görüyor musunuz ucunu oltanın? Vuruşlar gelmeye başladı. Bilmiyorum, küçük balıksa kötü. Evet, vuruşlar geliyor. Bir kontrol için bir tasmalama yapacağım şimdi. Evet, midye ile denemelerimi yaptım. Yani balıklar ufak olduğu için iğnelere gelmedi. İğneleri ufalttım, yine olmadı. Yemim bitti. Serdar abiyi bekliyorum. Saat on bire geldi. Az önce şu burun kısmında gördüm onu. Tam şu noktada. Kıyıdan yüzerek geliyor. Yine korkuttu beni. Nerede diye merak ettim. Şu anda tam Sarıyer Garipçe tarafındayız. Şöyle Boğaz'ın girişindeyiz. Denizde normalde rüzgar yok diye gelmiştik. Şöyle kıyıya doğru dalgalar vuruyor. Bilmiyorum yani şu an rüzgarın hızı kaçtır. Böyle bekliyorum. Evet, Serdar abi gözüktü. Geldi kıyıya doğru. Ya kıyıda beklemek gerçekten zor ya. Her seferinde korkutuyor beni. Yine çıktı geldi. Saat on bir civarı şu an on bire geldi. Sözleştiğimiz saatte çıkacak. Şimdi bu noktadan mı çıkacak, ilk girdiği noktadan mı? Onu şimdi soracağım. Oraya mı? Tamam, diğer tarafa geliyorum. Şimdi bana el hareketiyle diğer ilk girdiği noktaya gelmemi söyledi. Şimdi ben dolanıp şöyle koyun diğer tarafına doğru geçeceğim. Devam ediyoruz. Evet, şimdi koyu dolandım. Serdar abi de zaten şuranın hemen arkasındaydı. Şöyle merdivenli kısımdan iniyorum. Kıyafetlerini falan arabaya koymuştuk. Şimdi o üzerini değiştirecek. Ondan sonra dönüşe geçeceğiz zaten.
Şu an göremiyorum. Dolanamadı. Bir yarım saat sürüyor demişti oradan dolanması. Birazdan o da görünecek. Bana diğer tarafa git dedi. Diğer kısımdan çıktı. Of. Yordun beni Serdar abi.
Ya ben o uca bakıp döneyim diyecektim, sen burayı anlamışsın. Benim de hatam.
Öbür tarafı gösterdin.
Ben o uca bakıp geri dönecektim de.
Ben
Ben oraya mı gidiyorsun lan dedim zannettim. O tarafa gittim, bir baktım geri geldim.
elinle orayı işaret edince kıyafetleri alıp oraya geldim.
Dalga çok var ya, buraya kadar ben bir saat önce geldim.
Dedim herhalde gecikiyor. Yarım saat sürüyor dedin ya.
Ben dalga çok var ama çıkayım dedim ya, dalgada döv döv döv. Kıyıda çok dövüyor.
Ne yaptın?
Valla bir şey, bir tane daha eşkine al.
Eşkin ama küçük. Ee, bayağı kaldın.
Yuvaya. Ya bu meraya gittim ama ya su bulanık, balık yok ya. Sabah bir ara vardı. Buradan hiç gitmesek iyiydi ya. Adam aldı mı?
Göremedim. Onlar da diğer tarafa gidip kayboldu.
Yo, onlar orada oturuyor.
Oturuyor mu? Yok, bir şey alamadılar.
Çıktı kıyıda oturuyor adam.
Bakalım abi eşkinana.
Eşkine
Çok.
Eşkine mağarada şişi şey yaptık ya. Şişi taktık.
Of, yordun beni vallahi. Yine korkuttun.
Ben de yoruldum.
O burunda gözüktün ya. Köprünün ayağından sonra. <laughs> Seni görünce çok mutlu oldum.
Buradan girseydim köprünün yanına giderdim. Köprünün yanında da karagöz oluyor.
Bakayım. He. Eşkine. Kovaya da biraz su almıştım. Tazeledim.
Evet. Kovada azalmış ama.
Evet. Suyumuz az. Soğuk su var ya, dökeriz. Evet, bugünü de böylelikle bitirdik. Ne diyorsun, nasıldır? Rüzgar
Ya hiç beklediğimiz gibi değildi ya. Rüzgar biz baktığımızda kuvvetsiz gibiydi ama geldik herhalde sabaha karşı hava yaptı.
aniden değişti mi hava?
Yani ben sabah bakmadım. Gece de baktım sakin gösteriyordu. Demek ki öğleden sonra durulacak belki de. Şimdi bakmak lazım.
Onlar da bir şey alamadı ya. Girdi çıktı.
Ama orası iyi esas.
Hmm, öbür diğer taraf mı?
Bu uç var ya.
He.
Balık olursa orada oluyor. Şimdi mesela sana dedim ya gideyim bakayım diye. Bu zıpkının biraz daha uzun lazım oraya. Yukarıdan böyle kefaller geçti.
Hadi ya.
Bunu atamadım. Çıkana kadar tüydüler.
Neyse nasibimiz bu kadarmış.
Aynen öyle. O zaman ne diyoruz?
Yapacak bir şey yok.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Hoşça kalın.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Vallahi korkutuyorsun be Serdar abi. Bir daha gelmesek mi? Yani beklemesi çok zor ya.
Niye? Sen tuttun bir şey.
Ya yok, bitti midye yem. Taktığım gibi yiyorlar. Misina, ince misinayla bağladım. Yine yediler. Sonra çapari falan deneyeyim dedim.
Neyse çıkartıyordu.
Bir şeyler yok yani, bir şey olmadı.
Çok dalga var orada ya. Çok dalga var.
Evet evet taktım bir kere de zaten. Öyle.
Neyse kısmet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.